Şimdi geldik kitapçığın en sonuna, örnek arpej kalıplarına. Arpejin ne olduğunu sanıyorum ki artık öğrendik. Şimdi buraya yazdığım kalıplar kendi başına çok bir şey ifade etmeyebilir. Ama melodik olarak çalındığında yani yine de bir hissiyat uyandıran ezgiler, bir hissiyat uyandıran arpejler, tekrarlar. Aşağıya kendi sevdiğim, kendi çalmayı sevdiğim üç tane farklı arpej kalıbını yazıyorum. Bu arpej kalıplarını, hani gitarda farklı arpej kalıpları var. Ben oradan aktardım bunları. Aslında çok daha fazla arpej kalıbı var. Fakat ben buraya üçünü yazmayı tercih ettim. Bu arpej kalıplarını dilediğiniz gibi çalabilirsiniz. İşi biraz ilerlettikten sonra, şarkılarla biraz daha haşır neşir olduktan sonra, akorlarla, arpejlerle biraz daha haşır neşir olduktan sonra istediğiniz bir şarkının istediğiniz bir yerine bu arpeji, bu arpej kalıplarını, birinci kalıbı, ikinci kalıbı ya da üçüncü kalıbı monte edebilirsiniz, yerleştirebilirsiniz. Şimdi dilerseniz ben size bunları çalayım. Ee, siz de kalimbanızla bunları çalışıp tekrar edin. Evet, arpej kısmına hemen başlayalım. Birinci kalıptan başlayalım. Fakat başlamadan önce kısaca bir şey söylemek istiyorum. Bir önceki bölümü izlediyseniz, yani akorlar kısmını izlediyseniz orada benim tırnaklarım uzundu. Bayağıdır e, uzundu ve pek fazla da bakmıyordum. Bu kısmı çekmek için kalimbayı elime aldığımda tırnak uzunluğundan dolayı çalamadığımı gördüm. Çünkü tırnaklar çok uzun ve hem sağa sola çarpıyor hem çok fazla cızırtı çıkıyor. E, bu yüzden çalamadığımı gördüm. Ve ne yaptım? Tabii ki eğer tırnak bölümünü, yani tırnak uzatmak zorunda, zorunda mıyız kısmını izlediyseniz biliyorsunuz. Hem gittim tırnakları kestim, biraz törpüledim. Hem şu kenarlardan hem biraz üstten boyunu kısalttım ve öyle geldim. Aslında bu kısım biraz tırnak bölümüne ait oldu ama e, tam üzerine denk gelmiş oldu ben bunu çalarken. Yani uzun tırnakla çalamadım. Tırnaklarını bu boya getirdim. Ondan sonra kalimbayı elime aldım. Tabii tırnak kısalttıktan sonra da bir alışma dönemi var. Yani bu boya da alışmanın bir dönemi var. Bu yüzden şimdi biraz kötü geliyor ses olabilir. Bu kalıpları çalışırken yavaştan hızlıya doğru çalışmanızı tavsiye ederim. İlk başta ritmi çok düşük tutun, yavaş yavaş hızlandırın. Bu şekilde daha iyi olur. Hem kalıbı ezberlemeniz kolay olur, hem daha sonra da çalabilmeniz çok daha kolay olmuş olur. Yani şu hızla başlayın mesela. Daha sonra bunu yavaş yavaş hızlandırın. Ben burada mesela iki çarpı iki çarpı çarpı iki çarpı iki yazdım. Ee, ama e, siz bunları birer kere de geçebilirsiniz. Hepsini bir kere geçebilirsiniz. Ortadan başlayabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Güzel çalışmalar olmuş olur bunlar. Yani bir kere de çalabilirsiniz mesela.
Gibi birer kere de çalabilirsiniz. Hemen kalıp birden başlıyorum. Şimdi burada e, aslında akorlar var. Biz burada rakamlar görüyoruz. Fakat her bir satır bir akoru gösteriyor bize. Mesela birinci satırdaki kalıp ki kitapçıkta da yanında yazıyor. Bu Do majör akorunun sesleri birinci satır. Yani akorlar kısmında izlediğiniz şu akorun seslerinin arpeje dönüşmüş hali. Bu arpejleri ben dönüştürdüm bu arada. Yani kendi, tamamıyla kendi oluşturduğum kalıplar. İşte biraz gitardan, biraz piyanodan aktarma oldu bunlar. Kalimbaya uyarlama oldu. Bunları şarkıların çeşitli yerlerinde kullanabilirsiniz. İstediğiniz uygun gördüğünüz yerlerde kullanabilirsiniz. Ki ben birçok şarkıda kullandım. Mesela işte birinci e, arpejin kalıp birin birinci kısmını birçok şarkının bitirişinde kullanıyorum. Mesela bu kısmı, bu, buradaki kalıbı birçok şarkıda görebilirsiniz. Ya bu şekilde ya da şeklinde kullanıyorum. Siz de uygun gördüğünüz şarkıların ilerledikçe uygun gördüğünüz yerlerinde e, ilgili arpeji, arpej kalıbını kullanabilirsiniz. Kalıp birden başlıyorum. Ha ne diyorduk pardon. E, bir, üç, beş mesela do majör akoru. İkinci satır sadece rakam görüyorsunuz. Fakat re majör akoru üzerinde bir arpej var burada. Yani akorlar kısmını mutlaka izleyin. Orada anlattım bunları. Re majör, şey, e, re minör akoru re, fa, la seslerinden oluşuyordu. Yani iki, dört, altı şu kalıp, şu akor üzerine bir arpej var. Üçüncü satırda do majör sesleri üzerine bir kalıp var. Yani fa, la, do, dört, altı, bir, dört. Fa majör üzerine bir kalıp var. Dördüncü satırda sol majör üzerine bir kalıp var. Sol, si, re ve re bu seslerden oluşuyordu. Bunun üzerine bir kalıp var. Beşinci satırda da yine başa dönüş olan do majör üzerine bir arpej kalıbı var. Yani siz bunları çalarken aslında birkaç tane akor gezmiş oluyorsunuz. Do majör bir, fa majör iki, re minör üç, sol majör dört ve yine başa döndünüz do majör. Bu akorları gezmiş oluyorsunuz. Hemen kalıp bire geçiyorum.
Ve başa döndü. Evet, bu birinci kalıptı. Ee, yavaşça tekrar çalayım. Dilerseniz bana bu kısımda eşlik edebilirsiniz. Başa döndük. Bitiriyorum. Tabii bu e, arpejler genelde bu kadar yavaş çalınmıyor. Biz e, alıştırma olduğu için çaldık. Genelde şeklinde çalınabilir. Evet, ikinci kalıba başlayalım. İkinci kalıpta yine her şey aynı. E, satır yanlarında görüyorsunuz kullanılan akorlar aynı. Sadece arpejin kalıbı farklı. Birinci de şunu yapıyorduk. Do majör akoru üzerinde, yani bir üç beş bir sesleri üzerinde. İkinci de yapıyoruz. Yani birinci de bir üç beş üç bir üç beş üç yapıyorduk. İkinci de sadece değişen kısım arpejin kalıbı. O da bir beş üç beş kalıbı değişmiş oldu. Evet, çalıyorum.
Bitiriyorum. Bu da ikinci kalıptı. Tekrar yavaş bir şekilde alıyorum. Dilerseniz eşlik edebilirsiniz. Bitiriyorum. Sonra da vibrato yaparak bitirmiş oldum. Ya da arkadaki iki delikten. Evet, üçüncü kalıbı çalmaya başlayalım. Yine aynı akorlar üzerinde bu sefer farklı bir arpej kalıbı uygulayacağız. Yani bu üç kalıp içinde benim en sevdiğim bu diyebilirim. Yani benim en çok hoşuma giden bu. Ve başa döndük. Bunu dilerseniz tekrar devam edebilirsiniz. Çünkü bunu çalmak çok keyifli. Ee, en keyiflisi bu belki de içlerinden. Dilerseniz tekrar edebilirsiniz. Şimdi tekrar çalıyorum. Biraz daha yavaş bir şekilde bana eşlik edebilirsiniz.
Başa dönüyoruz. Hızlanıyorum. Arpeji yavaş bir şekilde çalıyoruz fakat arpejin esas e, anlamı hızlı çalınca ortaya çıkıyor. Yani yavaş olan kısmı biz e, antrenman olsun diye çalıyoruz ama hızlı çalınca gerçek kimliğine kavuşuyor. Yani, yani, yani şeklinde çaldığımızda çok daha güzel oluyor. Evet, böylece bu arpej kısmını da bitirmiş olduk. Bununla ilgili e, sorularınız olursa lütfen yorum kısmından bana ulaşın. Evet arkadaşlar, geldik Kalimba hakkında her şey videosunun sonuna. Biraz uzun bir video olmuş olabilir fakat bu kitapçığı her şeyi detayıyla size anlatmaya çalıştım. Herhalde yine bu tek bu alandaki tek bir video olmuş oldu bu. Kalimba hakkındaki her şey videosunu P D F olarak indireceğiniz bu kitapçıkla izlerseniz ya da P D F olarak ekranınıza da açabilirsiniz tabi. Bu kitapçıkla izlerseniz çok daha faydalı olacağını düşünüyorum ki, ki kitapçığın üzerine de e, bunu yazdım. Yani bu kitapçık elinizde olsun, bunu açın ya da ekranınızda olsun, yan tarafa bunu açın ve bunu izleyerek elinizde kalimba da varken e, bunu çalışırsanız, buna bakarsanız e, çok daha faydalı olur diye düşünüyorum. Zaten bunu bu amaçla hazırladım. P D F olarak bu e, kitapçığı indirebilirsiniz. Sadece e, aşağıdaki linke tıklamanız yeterli ve tamamıyla sizin olacak bu kitapçık. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Sadece e, benim adıma çoğaltıp basmayın, ticari olarak kullanmayın bunu. Onun dışında dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınıza verip tavsiye edebilirsiniz. Evet, uzun bir video oldu.
Gerçi şu an ben bu videonun montaj aşamasına girmedim. Arada bir sürü daha yapılacak işleri var. Daha kalimbayı elime alıp çekeceğim, anlatacağım şeyler var. O haliyle ne kadar süreye ulaşacak bilmiyorum. Belki bir saat olacak. Belki bir saati geçecek. Ee, videonun istediğiniz bölgesine alttaki zaman çizelgesi kısmına tıklayarak ulaşabilirsiniz. Böylelikle videonun tamamını e, izlemek zorunda kalmazsınız. Yani e, ne neredeydi kısmına aşağıdaki zaman çizelgesine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız, bu video işinize yaradıysa ve güzel bir çalışma olmuş diyorsanız yorum kısmına lütfen yazın. Beni çok memnun edersiniz. Videoyu beğenin, abone olun ve zil tuşunu da, zil butonunu da açmayı unutmayın ki sonraki gelecek çalışmalarda haberiniz olsun, haberimiz olsun hep birlikte. Ki bu e, abone olma e, ve beğenme e, işi biraz da teşvik amaçlı. Yani bu çalışmaların devamının gelebilmesi için biraz beğeni, biraz abone olma, biraz abone sayısı bunların olması lazım ki insan e, biraz e, motive olsun, biraz teşvik olsun. Bunlar için de e, söyleyenler aslında bunlar için de bunları size söylüyor. Ben de bunun için söylüyorum. Bu yüzden lütfen tekrar hatırlatıyorum. E, abone olmayı unutmayın. Kenardaki zil butonunu da açmayı unutmayın. Aynı zamanda benim iki tane Instagram adresim var. Birisi ana kullandığım hesap. E, orada birçok farklı iş paylaşıyorum. İşte yaptığım işte dijital videolar var, klipler var. E, bu klipler aynı zamanda bu kanalda da var, dilerseniz onlara da bakabilirsiniz. İşte akustik kayıtlar var vesaire. Birisi ana hesabım. Diğeri de bu kalimba derslerini, kalimba videolarını tek bir çatı altında toplamak amacıyla açtım. Çünkü o ana hesapta da var bu kalimbalar, kalimba videoları. Fakat orada biraz kaybolmuş durumda. Çünkü bir sürü şey var orada. O amaçla açtığım diğer ikinci hesap. Bu adreslerden de beni takip edebilir ve sorularınızı oradan da bana iletebilirsiniz. Ee, buradan, yani YouTube'dan oraya gelen arkadaşlarıma çok detaylı cevap verdim. Ha, ki hala vermekteyim. Yani buradan gideceğim de yazacağım da adam cevap veremeyecek mi diye düşünmeyin. Çok detaylı cevap veriyorum. Her şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda, başka çalışmalarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.